Çok güzel hareketlere hoş geldiniz. İşte polikliniğimiz burası.
Müjdat Bey vaz mı geçsek ha? Ben sekreterliğe başvurdum, beni doktor yaptınız. Teyze senin neyin var?
Benim kalbim var, tansiyonum var, şekerim var, kolesterolüm yüksek.
Aha, bölüm sonu canavarına denk geldi.
Şimdi bir oyun oynayacağız hep birlikte. Ufak bir para ödülümüz var, yetmiş beş bin lira kadar.
Kaptancığım şimdi yetmiş beş, tamam onu biz bir yüze yuvarlayalım.
Ama hep böyle yapıyorsunuz. Tamam yüz olsun.
Yuvarladıkları rakam için ben bir sene çalışıyorum ya.
Emre, gel paşam benim gel.
Yok anne ya, ben hayattan tat alamıyorum.
Depresyonda bir doktora mı götürsek?
Kaç para senin haberin var mı? Aşk acısı falan çekiyordu ergen işte.
Sanki o yaşta aşk acısı çekti bana.
Ben o zamanlar aşkı yaşadım, acısını şimdi çekiyorum.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.